Yiyeceklerin savaşı başlıyor.
Evet canlar, bugün yine üçümüz klasikleşmiş yiyeceklerin savaşı oynayacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi biz karakterlerimizi seçtik. Burçin Oreo, Yağız Kek, ben de peynirim dostum.
Senin
Ya biz
Evet dedi.
sen seni yemesin.
tatlıyız ya, sen niye tuzlu oldun?
Seni yemesin.
<laughs> Bilmiyorum dostum. Şimdi hızlı bir şekilde başlayalım. Tüm modlar var.
Mom.
Kesinlikle bot yok ve yedi tane yıldızı alan oyunu kazanır, tamam mı?
Bakalım bu sefer kim oyunu kazanacak?
Hızlı bir şekilde başlıyoruz. İlk oyun benim sevdiğim geldi dostum. Niye biliyor musun?
Ne?
Boyama oyunu. Ben hepsini ben kazanıyorum tüm boyama oyunlarını.
Ya ama ya.
Tekrar ediyorum. Peynir benim canlar.
Hadi oradan.
Peynir Akif. Oreo Burçin.
Oh no no no
Ya
Kek de,
no no no.
ben.
kek de Yağız. Şu an oyun çok kızıştı.
No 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 no.
Eyvah.
Ana.
Hayır.
Bu oyunu ben alamayacağım sanırım. Konuştuğum için şey yapamadım.
Hayır. Ben alacağım.
Toplayamadım.
Tabii ki de ben alacağım bu oyunu. Eyvahlar olsun, dur şunu ben bir alaydım ya. Ben bir alaydım ya. Ama ben ya ben ben ben. Hayır yok.
Sanırım sen hiç alamadın ve ben kazandım. Yine klasik boyama oyunu ben aldım canlar.
Ya tamam.
Tekrar ediyorum, unutmayın sakın. Dikkatlerinizi buraya verin lütfen. Peynir benim.
Oraya benim.
Oreo, Burçin, kek de Yağız dostum.
Arada.
Bu Yağız bak, ileride beklersen bu oyunda bak biz ileriye gidiyoruz, görüyor musun?
Hadi bakalım.
No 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 no
İleride beklersen diğer eşyalar seni atmaz.
Eyvah. Eyvah bura. Önce bura geliyor. Kaç. Önce bura geliyor.
Güzel.
Kaç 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 kaç.
Oh, oh.
Nereye yukarısı kaç.
Hayır, yakalanmayacağım. Yakalanmayacağım, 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 yakalanmayacağım.
Kaç. No.
<laughs> Yağız bak, aşağıda kaldın, yine yenileceğim dostum.
Hayır. Hayır. Al. Al.
Neden?
Al.
Neden?
Bak dostum, aşağıda bekliyorsun.
Neden?
Bıçaklara yakın bekliyorsun.
Hayır. Hayır.
Biz yukarıda bekliyoruz.
Hayır. Hayır.
Sen bıçaklara yakın bekliyorsun. Annen kazandı.
<laughs>
Oreo olan Burçin kazandı dostum. Oyunun başına sık sık tekrar ediyorum ki karıştırmayın diye.
Evet. Hmm.
Ne?
Yazcım.
Ya ben kaçanacağım. Boş doy.
Bilmiyorum. Bir dakika.
Bakalım kim kazanacak?
Bir önceki oyunu Yağız kazanmıştı ama burada bıçaklar geliyor.
Kaçın.
Ortada beklemek daha mantıklı. Köşeler tehlikeli bence.
Neden?
Allah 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 Allah.
Yani köşeden bir anda gelebilir, fark etmeyebilirsin.
Hop.
Ya ben.
Sen bana mı güldün?
<laughs> Kötü kötü
Sen bana mı güldün?
Kötü kötü bebek toy.
güldüm. Allah! Hayır, gidemem oraya. Az daha gidiyordum. Evet.
Sen beni mi ettin?
Tabii ki.
Hayır. Oreo Burçin, şu kek olan ortada kafasına çilek olan da Yağız.
Hayır.
Yağız yandı gördüğünüz üzere.
Ya neden kendini atıyorsun ortalığa?
<laughs> Burçin iki oldu Yağız. Yenilmememiz lazım.
Aha, bu kötü ya.
Ketçap bak.
Sakın bana doğru dönme.
Ketçaptan kaç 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 kaç
Bana kaçın
Sakın bana doğru dönme.
kaç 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 kaç.
Bana doğru dönme, gelme. Gelme sakın. Ha, ha, peyniri ye, ye peyniri. Peynir güzel olur.
Seni sırf diğer tarafa gönderebilmek için.
Peynir ye. Ya, aynı anda.
Bence aynı anda yandığınız için kimse... Güzel, benim ilk yandığım önemsiz oldu dostum. Bunu beğendim, bunu beğendim.
Ya ah ya. Ha, bak bunu da çok severim.
Bu oyunda, bu oyunda tamamen rastgele.
Ben ben ne? Ben
Tekrar ediyorum canlar, peynir benim. Oreo Burçin.
Tam, tamamen, tamamen, tamamen bu yak.
Yukarıda gördüğünüz kafasında çilek olan da Yağız.
Tamam mı
Allah.
Kek de Yağız.
kek? Tamam mı kek?
Allah.
<laughs>
İkimiz aynı anda gittik.
Bu da Yağız'ın işine yaradı.
Aynen, ikimiz aynı anda birbirimize çarptık.
Güzel. Bu benim en sevdiğim biber oyunu.
Hayır.
Şimdi biberi yaklaştıracağım. Biber neredeyse kendime yakın tutacağım.
Kaçın.
Ee, Oreo Burçin miydi?
Evet de kaç.
Geliyor.
Kaç. Ay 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 ay.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Ya çok hızlı yedi.
<laughs> Şimdi sırada Yağız var. Yağız geliyorum. Yağız geliyorum. Sıkıştırdım seni.
Sevmiyorum. Kaç yaz.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Kaç yaz.
Sıkıştırdım, geliyorum, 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 geliyorum.
Kaç babam patlasın. Kaç. Kaç. Biber. Biber. Biber kaç.
Hayır.
<laughs> Babam patladı.
Hayır ya, sıkıştıramadım.
Aa, bu benim en sevdiğim.
Güzel, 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 güzel.
Hadi bakalım.
Bomba bomba.
Bu yukarıdan ketçap mı geliyor?
Ay bomba bırakıyoruz.
Ha, bomba mı bırakıyorsun?
Kaç. Aa, bombaya vurabiliyoruz. Ay, ay.
Ya annen gitti dostum, ikimiz kaldı Yağız, geliyorum.
Bombaya vurabiliyoruz dedim.
Geliyorum, seni göndereceğim. <laughs>
Sen ben de.
Ya bir şey diyeceğim. Bunca oyundan sonra peki benim bunu bilmem.
Ben biliyorum da ona vurmaya çalıştığın zaman yanıyorsun. Yağız üç oldu, ben birim. Hızlı bir şekilde toplamam lazım kendimi.
Hayır. No. No.
Bak bu ketçap oyunu.
Buna izin veremem.
Hiç kimseye bölmeyelim.
Bu ketçap oyununda iyiyim dostum.
Bu maçta yanmayız.
Nasıl ya?
Allah Allah.
Vurmazsak hayır, o olmuyor. Ben onu sevmiyorum.
O zaman oyun olmaz ki.
Oyunun mantığı güzel olmuyor.
Şuradan. Aha vuramadım. Aa, hayır, hayır, hayır. Ben çok kötü sularda geziyorum. Ay Yağız beni attı.
Yağız var ya, oyunu çok güzel başladı. dört oldu.
Beni attı bildiğiniz ya, çık diye vurdu bana.
Sosis oyunu. Hiç beceremediğim sosis oyunu.
Aha tamam. Siz bittiniz.
Can
Önce babanı vuracağım. <laughs> Seni vurursam bize... Aa, beni vurdular.
<laughs>
Beni vurdular, inanmıyorum.
Yağız'a çok yaklaş. Yağız'a çok yaklaşmayacağım.
Ama hani çözememiştiniz bu oyunu?
Rastgele, şu an rastgele oynuyorum. Bence Yağız da rastgele oynuyor.
Ya ben çözmüştüm ya.
Yağız beş oldu. Oyunu bitirecek dostum.
Hayır, buna izin veremem.
Ben sakin diyorum.
Ha, seni.
Tamam, sakin.
Sakin, sakin.
Sakin.
O, o bak burada.
Tamam, bu sefer hadi herkes sakin dursun. Bak sakin duralım.
Böyle.
Tamam bak sakin duruyorum annesi, tamam.
Ya.
Ya duramıyorum ki.
Tamam, herkes sakin. Bak sakin. Hareket etmek yok. Dönünce hareket edeceğiz. Dönünce hareket etmeye başlayabiliriz.
Yok. Ay, hiç hareket etmeyin.
No.
Hayır ya, dönünce.
Hayır.
O zaman bir anda yanarız dostum.
Yanmayız. Hayır, hareket etme.
Hep sakin durursak yanmaz mıyız?
Evet.
Bak şimdi o dönecek, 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 dönecek. Biz boş boş duracağız.
Ama bu sefer de o zaman kazanan olmaz. Bence üç iki bir deyince hareket edelim.
Bir,
bir, iki.
Hayır, hayır, hayır.
iki, üç.
Yağız kazandı yine. Yağız altı oldu canlar. Bir kere daha alırsa Yağız kazanıyor.
Hayır, izin vermememiz lazım. Hayır, Yağız'a artık Yağız'ı oynuyoruz.
Kesinlikle taç oyunu. Kes.
Ben...
Yağız'ın Yağız'ı önce bitireceğiz.
Tacı almasına izin verme dostum Yağız'ın. Güzel, taç taç Yağız'a verme, Yağız'a verme. Ben Yağız'ı engelliyorum. Dur senden tacı alayım.
Ya ama ya.
Tabii Yağız almadığı sürece sıkıntı yok.
Bak.
İkimizden biri kazanabilir. Bu tacı almayacağım.
Hadi tuttum ben Yağız'ı.
Anne!
Hayır, tuttum ben Yağız'ı.
<laughs>
Ortadan.
Tutuyorum, bir dakika.
Tamam, güzel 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 güzel.
Bir dakika dur.
<laughs> Dostum.
<laughs> Baban aldı. Sen alma da Yağız.
Hayır, seni şampiyon yap. Bir öncekinde de Yağız kazanmıştı. Bu sefer de Yağız'ın kazanmasına izin
Veremeyiz.
İzin verebiliriz.
vermeyeceğim. Ay bu çok kötü dostum. Sen bir kenarda kal. Ben bir Yağız'ı yeneyim önce.
Oo.
Sen kenarda kal, yaklaşma.
Oo, bir dakika.
Sen kenarda kal, yaklaşma. Bak ikimiz yanıyoruz.
Bir dakika. Ay ben gittim. Ah.
Güzel, en azından Yağız dedi. Sen bir kenarda kal, yaklaşma diyorum.
Yağız yendi.
Yağız'ın üstüne üstüne gidiyorsun ama ya.
Ya önce ben yeneyim diye. Ama sen alıyorsun bu sefer de.
Tamam, acı biber. Acı biber alıp Yağız'ın üstüne koşacağım.
Ya hayır.
Yağız'ın üstüne oynuyoruz bu oyunda. Acı biber nerede? Kaç. Kaç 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 kaç.
Yağız alacak.
Yağız patlayacak. Yaklaştırma kendine.
Tamam.
Kaç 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 yakalatma kaç.
Yakalayamazsın Yağız bizi.
Öbür taraf.
Hayır bana geliyor. Hayır. Yağız patladı.
Tamam, Yağız yandı. Alıp geliyorum sana, hiç merak etme.
Ha biz oynuyoruz değil mi?
Evet evet tabii ki.
Ha tamam. Peki. Pekala.
<laughs> Geliyorum geliyorum geliyorum.
Hayır. Hayır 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 kaçarım ki kaçarım ki kaçarım ki kaçarım ki patlar.
Hayır ya, hayır. Ama benim biraz hızlı gitmem lazım acı biberle yakalamak için.
Uh.
Ama ben canım.
Ya nefesim kesiliyor bu oyunu oynarken.
Aa, boyama oyunu. Tam bu iş benden sorulur.
Ya ama ya.
Tüm boyaları ben alacağım. Yağız'a yaklaşalım yeter ki. Yağız'ın hemen kazanmasını istemiyorum.
Ya size zahmet şu çikolatalı şeyi şey ettirebilir miyiz?
Tamam, burayı güzel boyadık.
Ha, ben senin yeni boyayım.
Oraya da gidelim.
<laughs>
Benimkini boyasan da bir şey olmaz dostum. Şu renkleri aldığımız sürece biz kazanıyoruz.
Oh no.
Oh no.
Hayır hayır, sen kulağını kaşımakla meşgulken.
Alamadım.
Güzel güzel
No.
Ya neyse hadi senin kazanmana
güzel dostum.
Koş koş koş.
izin vereceğim.
Yağız'ın mavileri boya. <laughs>
Aynen arkasından dolaşıyorum. Hayır.
Ha güzel, tamam, ben kazandım canlar. Yağız'ın yedi olmasına izin vermeyeceğiz.
Sen vereceksin.
Hayır, izin vermeyeceğiz.
Hayır. <laughs> No.
Yağız'ın kazanmasını engelleyeceğim.
Ya bu yo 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 adamın yo yo.
Aha.
Okeylemen lazım dostum, ketçap oyunu.
O yo yo eğlenirken okeyle.
Sen bak kenarda kal, kendini koru, tamam mı annesi? Ben Yağız'ın üstüne oynuyorum.
Hadi bakalım.
Sen kenarda kal, kendini koru.
Can can.
Sonra, hayır tam üstüme geliyordu.
Şimdi biz kapışalım. Sen kendini koru, biz kapışacağız.
Aa,
Güzel güzel, tamam engelledik. <laughs>
Ben ben yenmiş oldum. Güzel oldu. Çok iyi oldu. Çok da iyi güzel oldu.
Bence bence Yağız bu oyunu kazanamayacak. Ne diyorsun?
Kazanacağım.
Okeyle.
Kazanamayacak. <laughs>
Okay.
Ay bunu Yağız'ın kazanmaması lazım.
Artık belli bir süre sonra da hepimiz eşit olacağız. beş olunca birimiz bırakalım, tamam mı? Hepimiz eşit olalım. Bana neden vurdun ki?
Ben sana vurmadım ki. Hayır Yağız gitsin.
Dönecek dönecek bence, dönecek.
Yağız gitsin. Yağız. Hemen Yağız'ı ye. Hemen Yağız'ı patlat.
Dönecek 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 dönecek.
Hemen Yağız'ı patlat.
Öbür tarafa dön. Öbür tarafa dön, öbür tarafa. <laughs> Vur Yağız'a bir tane.
Ya patla artık.
Tamam beş, artık herkes tek Yağız, tamam mı dostum? Çünkü yaklaştık birbirimize.
Ay, ay, ay ya hadi oradan.
Şu an artık ittifakı bozuyorum. Yağız da kazanabilir.
Hayır.
Ama hepimiz yaklaştık birbirimize.
Ama beş beş altı altı olmamız lazım.
Hayır olmaz dostum. Şu an ittifakı, ittifakı bozduk.
Çay. Oo.
Sıkıntı yok. Şu an herkes kazanabilir.
Ay, ya var ya.
Herkes tek.
Herkes tek. Yok, herkes çift, biz ikimiz
Herkes tek. Hiç problem yok. Şu an ortalık çok sıkıntılı, kızıştı.
kızıştı. Yağız'ı bir Yağız'ı patlatsak.
Biraz sonra artacak. İttifak yok artık dostum. Herkes kazanabilir.
Ya ama biz de şey örgü gibiyiz. Hiçbirimize de bir şey olmaz.
<laughs> Aralarda kaçmak.
Yağız, Yağız, ay patladım.
Ben de beş oldum. Artık hepimiz de yaklaştık. Bakalım bu oyunu kim kazanacak?
Ay çok çekişmeli. Ay biber
Abi ben çok iyiyim.
Fena gidiyoruz dostum.
mi?
Biber oyunu geliyorum.
Hayır. Kaç. Ay taçmış bu.
Biber nerede? Aa, taçmış.
Tacı ben alsaydım.
Nerede taç? Taç nerede göremedim.
Yukarıda. Ay gel buraya.
Ya sekmez misin lütfen?
Ver o tacı. <laughs> Versene o tacı bana. Ya çarp.
Alamadım.
Çarpsana.
Alamadım dostum. Yağız ama bu oyunda gerçekten kazanmayı hak etti.
Hak etti.
Çak dostum, güzel oynadın.
Tık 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 tık.
Ve gördüğün üzere tacı Yağız taktı, biz kızgınız.
Evet.
Hmm, kızgın kızgın bakıyoruz.
<laughs>
Yağız kazandı. Biz bu oyunu bayağı beğendik. Bu seriyi devam ettirelim istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.